Arkadan inşaat sesi gelebilir, kusura bakmayın, artık evimin dibinde kocaman bir inşaat alanı var. Bu da İstanbul'un belası zaten. İstanbul'da inşaattan kaçamıyorsun. Şehir planlaması bizde bölgesel değil de şu apartman yıkılsın sonra şu apartman <laughs> yıkılsın olarak ilerlediği için sürekli bir gürültü, sürekli bir inşaat gürültüsü var. Toz toprak her yer. Çok dandiyiz bu konularda ya. Yine de konumuza dönelim. Bir yaştan sonra, mesela yirmi beş yaş olabilir bu. İş hayatı dediğin şey insanın hayatı oluyor. Eğer böyle günde iki saatlik bir iş yapmıyorsanız, bazı işler var <laughs> gerçekten öyle. Sürekli çalışıyorsunuz. Yine mesela öğretmen vesaire değilseniz tatil zamanlarınızda pek olmuyor, özellikle Türkiye'de. Mesela İtalya'da mıydı, İspanya'da mı neydi? Normal bir işçinin bile senelik tatil hakkı kırk beş gün mü neydi? Bu konuda düzeltebilecek arkadaşlar varsa düzeltebilir. Bazı ülkeler tatil kavramı üzerine gerçekten iyi çalışmalar yapıyor. Ama bizim gibi ülkelerde bu yok. Sürekli çalışıyoruz. Hayat pahalı zaten. Tatil yaparak nereye kadar idame ettirebilirsin hayatını? Bunun altında böyle çok büyük bir burnout oluyorsun, stresler yaşıyorsun. Ben de son dört beş ay bayağı bir yıprandım bu konularda. Zaten biliyorsunuz, hop bir şehirdeyim, akşam başka bir şehirdeyim ve şehirden şehre giderken o ara süreçte podcast kaydı yapıyorum, otobüste onu kırpıyorum. Geri kalan süreçte çizimler yapmaya çalışıyorum. Sürekli çalışan bir hale girdiydim. Evet, öyle çalışınca bir doktordan çok daha fazla kazanabiliyorsun ama sürekliliği olabilecek bir iş değil. Neyse ki işte bedelli ödedim, borçları kapattım. Artık o kadar çalışmaya ihtiyacım kalmadığı için kendime dedim ben bir ay tatil veriyorum. Sadece sahneye çıkacağım. Arada da konuşma ihtiyacım için podcast kaydedeceğim. Şu son bir ayda yattım kalktım oyun oynadım. Yattım kalktım oyun oynadım. Kafam o kadar boşaldı ki, o kadar rahatladım ki. Abi gerçekten ihtiyacımız var bizim tatile. İş hayatı olarak da bu konularda herhangi bir baskı da yapamıyoruz hükümetlere. Bak Avrupa'da, Amerika'da insanlar haftalık çalışma saati dört güne düşsün diye hükümete çok ağır baskılar yapıyor. Hükümet de halktan korktuğu için iş hayatına baskıyı yapıyor. dört gün çalıştıracaksın, beşinci gün mesaiye girer diyor. Düzenlemelerle yapılabilir mi? Tabii ki bir Avrupa ülkesi kadar dört gün çalışarak güzel bir refah yakalamayabiliriz ama birçok şeyi de kafada çözmüş oluruz. En azından insanlar yaşamayı öğrenir. Ha bizimkilerin istediği bir şey mi? Bu değil. Belki de vardır, tam bilmiyorum. Türkiye gibi ülkelerde böyle bir şeyin ihtiyacı var. İleride şöyle bir şeyin olabileceğini düşünüyorum ben. Tatil sigortası gibi bir şey. Şimdi biraz daha açık düşünce olarak konuştuğum için tabii ki pürüzleri vesaire vardır. Saçma gelebilecek yönleri vardır. Kastettiğim şey şu. Bir sigorta şirketi her ay çalışanın maaşından belli bir oranda pay kesiyor. Düz konuşuyorum, ayda bin kazanıyorsan elli veya yüz kesiyor. Çalışan senenin bir ayı ben tatil yapmak istiyorum dediğinde o para çalışanın o ayki masraflarını karşılayabilir. Veya işte şirketin çalışanın o iş gücü kaybından oluşabilecek zararını karşılayıp çalışanın geri Döndüğünde iş hayatına tekrardan rahatça devam edebilmesini sağlayabilir. Gerçekten böyle bir şeye ihtiyaç var. Ben son on yıldır deli gibi çalışan bir insanım. Hiç öyle bir aylık kendime tatil vermemiştim. Şu bir ay kafamı o kadar rahatlattım ki. Çıkıyorum, gösteride bir sorun yaşıyorum. Bak bundan iki ay önce gösteride küçük bir pürüz bile olsa isyan ediyorum ya. Öfke kusuyorum resmen. Stresten öyle bir sinir topuna dönüşmüşüm. Şimdi gösteride bir sorun oluyor. Olsun be, halledilir, çözülür, ne olacak ki? Seyirciye söyleriz, o konuda özür dileriz, yapacak bir şey yok falan. Bu hale geldim. Mentali çok rahatlattı. Gerçekten böyle sanki beynimin içine masaj yapan kedi koymuşlar. O böyle yumuşattı da yumuşattı beni. Kafam çok rahatladı. Bazen aranızda işte arkadaşlar görüyorum. Öyle bir iş temposu seçiyorlar ki sabah sekiz akşam on. Sebebi de maaşı iyi olması. Katlanılabilecek bir şey değil. Sürdürülebilir bir şey değil o. altı ay çalışırsın, yedinci ayda depresyona girersin. Anca şu şekilde kabul edebilirsin onu. Çalışayım, kenara paramı atayım, onunla şunu alayım, sonra bırakırım bu işi. O kabul. Bazen şirketler insanları daha da köleleştirmek uğruna ofisi daha böyle eğlenceliymişçesine tasarlayabiliyorlar. Ama karşılığında da iş saatini uzatıyorlar. Beyaz yakalarda zaten bu çok yaygındır. Sen gel bizde sekiz on çalış ama ofiste kahve makinesi var. Ay çok tatlısın. Saçma sapan hediyeler veriyorlar. Ya o hediyeyi vereceğine insanlara para ver. Sömürü bizde çok yüksek düzeylerde gerçekten. Neyse ki tatili bitirdik. Ha bundan sonra da artık eskisi kadar yoğun çalışmayacağım. Hesapladım. Aylık giderim benim o kadar da fazla değil. Kira, fatura, yemek vesaire dahil ettiğimde ben ayda otuz beş bin liraya falan geçinebilen bir insanım zaten. Gerisi ekstraya giriyor ki zaten daha da fazlasını kazanıyorum. Deli gibi turne yapacak bir insana dönüşmeyeceğim artık. Ayda üç dört tane şehir dışı gösterisi, geri kalan komple İstanbul. Zaten ona yönelik bir sistem tasarladıydım. Ya mesela Bursa'ya gösteri koyuyorsun, yüz bilet satıyor ama İstanbul'daki otuz bilet kadar para kazandırıyor. Hiç gerek yok. Aynı şey Ankara için de geçerli bak. Ayın yirmisinde Ankara'da yüz yirmi bilet sattım. O gelen para dün B K M'de satılan altmış biletten çok daha azdı. Kaldı ki B K M'deki satılan altmış bilette hem bilet fiyatı daha ucuz hem de üstüne iki tane organizasyon payı kesiliyor. Yani hem B K M kesiyor hem benim çalıştığım işte o falan organizasyonu kesiyor. Ona rağmen daha fazla para bırakıyor. İyi dedim, ben İstanbul'a altı yedi tane koyayım. Bazı yerlerde yirmi tane satsın. Bazı yerde yüz tane satsın. O ay benim geçimimi sağlar. iki ayda bir İzmir Ankara yaparım. üç dört ayda bir Adana Antalya falan yaparım. Kafam rahatlar. Sizde iş hayatının veya okul hayatının yıpranmışlığı ne durumda? Yorumlara yazabilirsiniz dostlar. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.